Merhaba. Bu yayını daha sonra izleyecekler için merhaba daha doğrusu. Sahilde biraz dolaşıyordum. Bu yavruları gördüm. Bakın bir kayalıkların arasından çıkıyor şimdi. Ürktü biraz. Pek iyi çıkmıyor biliyorum. Çıktığı kadar. Telefonun şarjı çok az. O yüzden flaşı da açmak istemedim. Yavrumuzun maması var. Mamasını yiyor. Bakalım flaşı açsam ne kadar yeterse. Telefonun şarjı ne kadar yeterse o kadar yayın yapalım. Şu an yayında bir kişi gözüküyor. Gel. Arkadaki ürkek. Arkadaki gözleri parlayan arkadaş biraz ürkek. Burada mamasını yiyordu. Ben yayın başlatana kadar kaçtı. Burada da Siirt gecesi varmış galiba. Siirt günleri. Tabelayı söküyorlardı en son. İçeriye bakmadım. Önünden geçtim. Şu an içeride insanlar var mı yok mu bilmiyorum. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Zeliş Hanım hoş geldiniz. Merhaba. Hüseyin kardeşim hoş geldin. Bu yavaş yavaş yiyor mamasını. Diğer arkadaş ürktü, geriye gitti. İkinci arkadaş. Dişi biraz çekindi. Ben şöyle geriden geriden çağırsam gelir mi acaba? Geri geri çeksem. Gel. Pis, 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 pis. Ne güzel mamanı yiyordun. Biraz rüzgar sesi var. Kusura bakmayın. Bu yavrunun kilosu iyi. Baksanıza cesaret sayesinde iyi beslenmiş. Şimdi su içmeye mi gidiyor acaba? Hızlı bir şekilde yürüyor. Takılalım peşine. Suyu var mı burada acaba içmek için? Çöpten su akmış yere. Neyin suyu bilmiyorum. Evet, kedimiz aldı başını gidiyor. Biz de peşine canlı yayında takipteyiz. Bayağı hızlı hızlı gidiyor. Allah Allah. Kırmızı otomobilin diğer tarafına gitti. Sağ tarafına. <laughs> Kedi yolunda, ben de peşinde. Bu kısa bir yayın olacak çünkü telefonun şarjı az. Mamalarını yiyen iki tane kedi gördüm sahilde. Dedim ki canlı yayın başlatayım, değişiklik olsun. Kedimiz hızlı adımlarla yürüyor. Gökmen BARİKAN da peşinde. Hayvan Gökmen de peşinde. Sizce nereye gidiyor? Sevgili yayın takipçileri. Arabada ne kadar hızlı geliyor üstüne ya. Geri zekalı insan, görmüyor musun? Hayvan geliyor. Hayret bir şey ya. Gelişin üstüne üstüne sürüyor. Bu da benim üstüme sürüyor. Elimde kamera var tabii. Korkacak, çekinecek. Bakalım kedimiz gerçekten su içmeye mi gidiyor? Çünkü kuru mama hayvanları tutuyor. Şu an yorumlarınızı okuyamıyorum. Birazdan okuyacağım.
Evet, bir sahipsiz kedi mamasını yedikten sonra nereye gider? Caddeye gidiyor. Burada fıskiyeler var, çimleri sulayan. Acaba onların suyu mu var, bir su birikintisi mi var? Bence benim iddiam su içmeye gidiyor bu yavru. Tam olarak küçük ağacın orada. Benim farkında ama çok da beni umursamıyor. Bakın dur da yine bana baktı. Ben dostum yavrum, dost. Benden sana zarar gelmez. Kupkuru bir toprak var orada. Toprak da değil, suni bir malzeme var. Ama hayvan orada kokluyor. Çok ilginç. Şeyimi kapatayım da bari ışığımı. Telefonun şarjı iyice bitmesin. Yayın birden kesilirse telefonun şarjı bitmiştir bilin. Orayı kokladı, oradan indi. Evet, Cemgin demiş ki merhaba Maltepe sahil mi? Evet, Maltepe sahil burası. Hüseyin demiş ki Allah tüm hayvanları masumları korusun. Amin. Şarjım %15'e düştü. Onun bildirisi geldi. Beşçeşmeler'de bir kahve içmeye gidiyor olabilir. <laughs> Doğru olabilir. Belki de bir kahve içmeye gidiyordur. Kulaklığın birini çıkarayım daha rahat duyayım kendimi. Şimdi bu şeyin, kamyonetin altına girdi. Evet. Tam şu an kamyonetin ortasında. Şimdi çıktı. Bana doğru geliyor. Evet, yine burada bir şey arayacak bu yavrucağız. Ağaçların dibinde bir şey arıyor bu arkadaş. Ama ne arıyor? Zeliş Hanım sorun değil Gökmen demiş. Yorumları okumamla alakalı sanırım. Emre Er merhaba, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin Emre. Bu kedimizi sahilden beri takip ediyorum. Orada mamasını yedi. Sonra geldi caddedeki ağaçların altında bir şeyler arıyor. Belki tuvaletini yapacak yer arıyor. Koku bırakacak. Oturdu şu an. Tuvaletini yapıyor gibi gözüküyor ama galiba tuvaletini yaptı. Evet, tuvaletini yaptı. Şimdi üstünü örtüyor. Vay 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 vay. Şu asalete baksanıza. Yorumlara bakayım bir yandan. Zeliş Hanım senin öbür kanalını bulamadım. Yorum yap. Desteğe geleyim Gökmen demiş. Tabii ki diğer kanalın adı Hasta Gökmen BARİKAN. Hasta Gökmen BARİKAN. O şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi şu yorumların hepsini okumayı açayım. Canlı sohbeti açayım. Tamam, açtım. Ah, ayağımı burkuyordum vallahi. Yoruma bakacağım diye. Hem yürüyüp hem yorum okumak ne kadar saçma.
Evet, sahipsiz bir hayvanın günlüğü. Mamasını yedi ve yürümeye başladı. Bir şeyler arıyor ama ne arıyor bilemiyoruz. Bisikletçilere selam olsun. Eski halimi hatırladım. Evet, takip ediyorum uzaktan. Çok da yaklaşıp huylandırmak istemiyorum kendisine. Bakayım, uzun bir yorum varmış. Ne demişler? Cengin Kadıköy demiş ki Cemgin. Gökmen Bey, son zamanlarda artan köpeklerin toplanıp barınaklara konulma uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce hayvanlara sokakta insanlar mı yoksa barınaklar mı iyi bakıyor? Barınakların durumu çok kötü. Barınaklarda maalesef hayvanlar ölüm için bulunuyor. Ölüme bırakılıyor. Barınakların durumu güzelleştirilmeli. Ve hayvanlar barınaklara alınıp kısırlaştırıldıktan sonra tekrar alındıkları yerlere bırakılmalı. Kısır hayvanların üremesi engellendiği için yeni nesil çoğalmayacak ve olan nesilde kendi yaşıyla birlikte, kendi vaadiyle birlikte ölecek. Yani vaadini dolduracak ve yavru üretmediği için bu sayede sokaktaki hayvan sayısı sıfırlanacak. En aza indirilecek, daha sonra da sıfırlanacak. Yani belediyeler bu hayvanları kısırlaştırmalı. İşin tek cümlesi bu. Belediyeler kısırlaştırma yapmalı. Evet, bakın su bulduk. Ama su içmedik. Yani gerçi çok da... Aa, damacana buldu adam ya. <laughs> Su buldu. Bakın su buldu ama içmiyor nedense. Villada kovası var. Onun içindeki su pistir büyük ihtimalle. Bana şu mesajı verdi. Ben istesem damacana bulurum dedi. Belki burada daha çok su umut etti ama o suyu bulamadı. Ben de bir sahile hava almaya çıkmıştım. Bu arkadaş sayesinde rahat rahat dolaşıyorum. Emre Er bisiklet videoları bekliyoruz demiş. Hasta Gökmen BARİKAN kanalı için bisiklet videoları çekebilirim. Ama hayvan Gökmen Barikan'da hayvanlar haricinde hiçbir şey olmayacak. Zeliş Hanım bulmuş kanalımı. Teşekkür ederim Zeliş Hanım. En son 43 sanırım, abone sayım 43'tü. Evet, kedimiz çok güzel dolaştırıyor bizi. Yine ilk mama yediği yere doğru döndük. 45 olmuş. Evet, Zeliş Hanım'la birlikte 45 oldu. Harika. Teşekkür ederim Zeliş Hanım. Rüzgar sesi rahatsız etmiyordur umarım sizi. Kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. Onu da şöyle içeriye biraz daha koyarsam kazağın altına. Böyle daha iyi olacaktır sanırım.
Evet, kedi bizi nerelere getirdi. Şu an çekemiyorum o tarafı çünkü orada bir beyefendi var. Evet, beyefendinin yanında. Ondan bir şey umuyor ama ne umuyor acaba? Zeliş Hanım demiş ki iyi geceler, biraz işim var. Allah'a emanet ol. İyi geceler Zeliş Hanım. Siz de Allah'a emanet olun. Kedinin yaptığını anlatayım ben size. Beyefendi yanaştı. Aradığını bulamadı. Döndü. Şimdi başka tarafa doğru gidiyor. Çöp kutusunu gördü. Kokular aldı belki de. Bir bakayım dedi. Şimdi bana baktı. Bir bakış attı bana. Bu adam beni niye takip ediyor diye kendi kendine soruyor. Emre Er demiş ki dostum asıl mesleğin nedir? Marka ettim demiş. Gülmüş. Benim asıl mesleğim öğretmenlik. Sosyal bir öğretmeniyim ben. Kedimiz yine beyefendinin yanına gitti. Bu durumda ben yine orayı çekemiyorum. Çekmek, rahatsız etmek istemiyorum beyefendiyi. Kediyi çağırmak da istemiyorum. Çünkü doğal haline bırakmak istiyorum. Bakalım telefonun yüzde şarjı neymiş? Yüzde kaçıymış? Telefonun %12 şarjı kalmış. İyi, bayağı bataryam iyi demek ki. %15'ten %12'ye gelmesi bayağı zaman aldı. Hadi bu kediyi bırakalım o zaman. Kedi beyefendinin altında bekliyor. Resmen düşmandan kaçmış da oraya sığınmış gibi. Yine mamaların olduğu yere gidelim. Orada yayını bitirelim. Ben de oradan evime gideyim. Çağırıyorum gelir mi diye. Bakıyor sadece. Gel. Bakın beyefendinin altında tam şurada. Aa, geliyor. <laughs> Geliyor, geliyor. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel seveyim o zaman. Hadi gel. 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 Meow. Yerim ben senin sesini. Ay canım benim. Karnın tok. Su da bulduk sana ama çok da yoktu gerçi su. Ben niye o pompadan su basmadım sana? Hadi gel gidelim, oradan su basayım sana. Damacanadan. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gelecek misin benimle? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gelmeyecek misin? Gel. Hadi su içmeye gel. Gel. Pis, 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 pis. Gelmiyor ki. Gel. Gel, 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 gel. Gel.
Bakalım gelecek mi? Miyavlıyor miyavlıyor. Bir şeyler istediğini anlatıyor. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Kuru mamalar hayvanları çabuk susatıyor. Bu yavru da hemen susadı sanırım. Gel. Pis, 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 pis. Ama gelmezsen olmaz ki bu iş. Su vereceğim sana, gel. Arabalardan mı tedirgin oldu acaba? Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. Oturayım, belki daha kolay ikna ederim onu. Pis, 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 pis. Gelmiyor. Ah, evet, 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 gel. Yoktan da burnum akıyor. Biraz çekiyorum, kusura bakmayın. Burada su koyacak bir kap yok. Anca yerden içebilir bu yavru. Aynen böyle. Gel. Gelmiyor ki bu yavrucak. Yani ben ne yapabilirim senin için? Gel. <laughs> Anca öyle bakıyor. O zaman ben seni seveceğime gideceğim. Yavrum benim. Bu yeni açanlar için yayını, bu arkadaş mama yiyordu. Mamayı bıraktı, su aramaya başladı. Şu an su istiyor büyük ihtimalle. Gel seveceğim, gel. Korkuyor da benden. Gel, gel, gel. Meow, meow. Meow, oy, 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 oy. Oy, yerim ben seni. Kap yok ki suya koyayım getireyim sana. Sen de gelmedin oraya. Canım, canım benim. Canım benim. Canım benim. Gidelim mi? Miyav, miyav, miyav. Al beni götür diyor belki de. Nazlı Hanım hoş geldiniz. Selamlar demiş. Samet diyor ki yas yas Grey diye çağır. Doğru söylüyorsun. Bak demin söyleseydin keşke öyle deneseydim. Gelirdi herhalde. Yas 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 Grey. Ah. Ah niye fırladı bu şimdi?
Bu yavru çılgın bir yavru ya. Niye fırladın yavrum sen? Enteresan. Bak yas yas gile deyince bu gelmek yerine kaçtı Samet kardeşim. Gel biraz daha seveyim gel. Evet onlar benim kedim değil gelmez diyor Samet. Sahili çek diyor. Sahile mi gidelim? Hadi gidelim. Şarjımız yetene kadar. Hızlı hızlı yürüyeyim madem. Burası Maltepe sahil. Burada gümbür gümbür müzikler vardı az önce ama insan yoktu. Sanıyorum bir şeyleri söküyorlardı. Orada da kendilerini eğlendiriyorlardı belki de. Çok da ilgilenmedim açıkçası. Kulaklığı taktım, müzik dinledim. Denize doğru gidelim. Bakalım ne yazmışsınız. Ankara'da yaşıyorum. İlk defa canlı sahili göreceğim. <laughs> Canlı olarak. <laughs> Şarjımız yeterse. Ben Ankara'nın soğuğunu gördüm ama. Ortaokuldayken, daha çocukken dişlerimde tel vardı benim. Ankara'daydı doktorum. Muğla'dan Ankara'ya gidiyorduk rahmetli babamla. Oranın akşam soğuğunu yaşadım bir kere. Ankara'nın ayazını bilirim. Yine müzik açtılar. Bakayım bir şey yazmış mısınız? Neymiş bu? Herkesin paylaşamdı. Meşhur sahil. Evet, ayaz kuru soğukluk var demiş. Samet yine demiş ki ehliyet kursu ne kadar oldu, bilgin var mı? Bu cumartesi ehliyete yazılacağım. Vallahi hiç bilgim yok kardeşim. Benim tek bildiğim insanlara bir şeyler öğretmek. Gerisinden pek haberim yok. Evet az kaldı Samet, sahili göstereceğim sana. Hazır mısın? Samet kardeşim.
Karanlıkta çok belli olmayacaktır ama flaşı yaksam ancak kayalar belli olur. Şöyle zıplayalım senin için. Ben hiçbir şey göremiyorum ekranda. Büyük ihtimalle siz de göremiyorsunuz. İyice rüzgar arttı şimdi. Dalga sesleri. Yakamoz. Samet sana gelsin. Kız Kulesi burada değil. Kız Kulesi Üsküdar'da. Biz Üsküdar'a Kız Kulesi'ne trenle yarım saat mesafedeyiz. Şu büyük ada. Bu Heybeliada. Şunun hangi ada olduğunu bilmiyorum açıkçası. Heybeli'den sonra hangisi geliyor? Ya da yanlış söylüyorum belki de. Doğru bilenler düzeltsinler daha sonra. Flaşımızı açalım, yayınımızı bitirelim. Telefonun şarjı biraz kalsın, bana lazım olur. Bunlar kayalıklarımız. Burada kedilerimiz yaşıyor bunların arasında. O zaman yeni bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayvanlarla kalın. Hoşça kalın. Hasta Gökmen BARİKAN kanalına bekliyorum. İyi akşamlar, iyi geceler. Kendine iyi bak, bay bay demiş Samet. Görüşürüz kardeşim. Sen de kendine iyi bak. Hadi son cümlelerinizi alayım, kapatayım. Son cümleleriniz benimkilerle aynı olacağı için. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şarjım kalmasın biraz daha. Kalsın biraz daha.